Merhaba arkadaşlar. Bugün Mahmut'un 1200 liralık açılışını yapacağız.
1200 değil.
What? Yani 1450 TL'lik bir şey alacağız.
1200 değil. Hadi bakalım.
Hadi gidelim. Oo, benim kumbaramda 200 TL varmış. Unutmuşum lan ben.
Alsana, ben buraya... Aa, unutmuşum, ben de buraları falan yapabiliyordum.
Dur ben
Dur. Bir şey koyayım mı? Yok, koyayım.
koyma koyma, paramı harcanır.
200 TL para değerli. Bakalım hemen. Gel bakalım.
Aa.
200 TL para, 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 paralar gelsin. Hesaba da mı açtın?
Ne?
Hesapta mı açtın?
Onu da mı açmışım?
Hesaba da mı? Açmışsın, iki kişiyi oynatabiliyorsun şu an.
He, hesabı aç. Hadi hesabı açmışım. Aldım tüm paramı, çektim. Hadi gidelim artık.
Hadi gidelim. Gidelim, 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 gidelim.
Hadi gidelim. Gidi gidi gidi.
Ben balkondan çıkacağım.
Arkadaşlar siz yorumlarda yazın evimi nasıl tasarlamamı ve hangi ev almamı. Siz ne isterseniz onu yapacağım. Bu aralar birazcık param çok oluyor. Bakmayın şu ankine. Bir iki güne 1000 dolar 2000 dolar yapıyorum. Size soruyorum.
Ne haber?
Hangi ev alalım?
<laughs> Hadi ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Direkt pet'e tıklayalım.
Hop ben alayım. Yeni petim hayırlı uğurlu olsun. İyi fly. Hop ben geliyorum.
Benim sadece right. Bak bu.
Ben TP olurum. Hatta şöyle.
Bu. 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 Bu.
Yeni güncelleme gelmiş Adopt Me'ye. Sumer Sale. Sale varmış. Sumer Sale. Ama ben hiçbir şey anlamadım ne dediğinden bile. Hadi bakalım girelim, geliyoruz.
Geldik.
Benim
Onun alacağı
şu an param 1923.
900.
Benim param şu an 1923. Çok değil mi?
Evet, çok kolay kasıyoruz.
Ben çok kolay kasıyorum.
Şunu alacak.
Hemen ben şu an şey
Şunu alacak. Şunu alacak.
arkadaşlar bunu alacağım. Geliyorum. Evet, devam edelim.
Evet, devam edelim.
Ben alıyorum.
Geldi.
Paramı harcayacağım şimdi. Al. Dur, ilk önce açılış için şöyle bir ineyim. Aldım. Aldım.
Arkadaşlar aldı. Görüyorsunuz, gördüğünüz gibi aldı.
Sana bir göstereyim istersen, sana bir
Bana bir at istersen ben arkadaşlara göstereyim. Ne kabul etmedi?
bekle. Şunu atmam lazım. Abi sen bir şey atmayı kapatmışsın.
Bir sana bir şey atmayı kapatmışsın sen bu yok bu kapalı. Bu partiyi görmemen için şunu. Yok bu aç. Aha. Bunu aç. Yok bunu kapalı tutacaksın. Sonra bu neymiş? Haydi. Tamam sana gönderiyorum. Allah Allah. Niye açmamız lazım?
Neyse trade'den atak boş ver.
Evet. Gönder buyurun. Bakın görüyorsunuz.
Arkadaşlar gerçek
Ay ben mi yanlış görüyorum? 473 TL'm kaldı. Neyse ben bir tane daha alırım zaten.
benim 4
Al bak sen.
Arkadaşlar size göstereyim.
Sonra bana geri atsın. Ben de ona bakalım içinden ne çıkacak. Bunu biz bir fırlatalım bakalım nasıl çıkacak.
Envanterimde bakın görüyorsunuz.
Böyle baksana içinden bak içinden.
Nasıl?
Bakın arkadaşlar nasıl.
Kral
Efsane. Ay çok güzel. Ben de bana atacağım mı?
atayım.
Trade'den atmana gerek yok. Allah Allah.
Bir dakika. Bir dakika.
Kabul ettim. Allah Allah. Atmam lazım. Neyse bana trade'den at, hemen trade gönder. Bir şey verecektim oraya oraya. Benim de yeni petim bu arkadaşlar. Fly'ci D N F R.
Arkadaşlar benim yeni petlerim bunlar. Bir tane Ride bu yeni. Dur dur bunu verme. Legendary. Gördüğünüz gibi.
Hadi artık öyle. Sonra bunu bakalım açacağız. Hep beraber, hatta biraz uzun olması için uzun videolar yakında çok gelecek. O zaman biz bunu biraz geliştirelim, ne dersin?
Olur.
Hadi gelin. Geliştirelim hep beraber. Arkadaşlarla beraber geliştirelim bakalım içinden ne çıkacak. Acıkmış ama ben buna bir yemek vereyim.
Burası VIP benim.
Benim yemeğim az kaldı he. Sadece suyum var. Tamam. 12 TL geldi.
Atarım ben sana, sorun değil.
Hem bunu geliştireceğiz hem de 12 TL alacağız. Ben geliyorum senin yanına.
Bende çok var.
Neyse. Yok tren, kocaman tren. Şimdi herkes bana trade atacağını bildiğim için ben trade'imi kapatacağım. Hadi gel. Bakalım ne yapalım. Aa dur, sabah olacak. O yüzden ben bir eve teleport olmak istiyorum. Dur bir dakika. Eve teleport olmuyor mu? Yok, olmuyor.
Reset çek direkt eve teleport olur.
Bir dakika, bu ne? Bu ne? Çok merak. Aa bak, buradan da şey yapabiliyor musun? Neyse bu ne?
Reset çek eve teleport olursun.
Durun ben eve teleport olayım. Sen bana teleport olursun. Bana yıldız ya. Oo benim yıldızım 199 daha, benim kasmama 210 daha var. 199 ne? Azıcık bir şey kalmış.
Ben sana hemen
Bak bir tane daha atlamam için 8 gün var. Hepsini birden yapmam için de 42 gün beklemem lazımmış. Ay çok güzel. Sen de kas benimle.
keşke Fly Potion da verse burada ya.
Arkadaşlar yani sadece Adopt Me oynamayacağız. Başka oyunlar da oynayacağız. Tabii değil mi?
Ama bu videoda değil.
Bu videoda değil. Arkadaşlar yeni serimiz geldi. O seriye de başlayacağız tabii.
Birazdan onun videosunu açacağız.
Kapatsana oyunun sesini.
Evet, telif yemeyelim. <laughs>
Arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar
Ses.
bir dakika.
Seni yine de duyarlar. Sesini kız.
Arkadaşlar bir dakika. Tamam arkadaşlar.
Tamam oldu.
Oyuna devam edelim.
Şöyle de kısabilirdin ha. Bak ayarlar. Şu en üstten onu bak ses gelecek. Hop buna off dediğinde ses kapanıyor.
Tamam.
Ben ses aç.
Arkadaşlar burada yeni kulaklığım oldu. Bu da sizin sayenizde oldu. Sizin bana verdiğiniz güç sayesinde oldu. Ama sizin bana verdiğiniz aboneler benim için yani büyük bir ülke gibi bir şey.
Aha ben gidiyorum. Dur bana de yapayım. Sen İbo sen onu alıp beni takip edersin, tamam mı? O peti alıp beni takip edersin.
Tam bir dakika.
Gitti geldi benimle, tamam gel. Belki bir Robux'umuz olsun arkadaşlar. Şuna bir fly ne çıkarsa ona fly verir de koyacağım.
Arkadaşlar ben 80 Robux aldım bu arada.
Ona
2 Robux'um kaldı.
Hemen Robux, 45 Robux'a hemen peti çıkartabiliyormuşuz içindeki şeyi. 45 Robux. Pahalıymış. Hadi çıkalım. Ben içeriye giriyorum. Şeye gireceğim. Şeye gideceğim ben. Denize. Neymiş bunun adı? Parti mi? Ya, havuz partisine gidiyorum. Adını havuz partisi koymuşlar. Tabii Türkçesi havuz parti, İngilizcesi başka bir şey. Haberim olsun, biz çok İngilizce bilmiyoruz. O yüzden özür dilerim. Özür dilerim. Çok İngilizce bilmiyoruz ama bildiğimizleri söyleyebiliriz.
Yani ben biraz az çok çok az biliyorum.
Mesela aşağıda para geldi ya. Aşağıda diyor ki sen 20 TL kazandın. Yani benim bildiğime göre. Ben şuradan bir kayacağım. Hop atladım hop boom.
Hadi. Right. Aa.
Oo çok çok değişik gözükmüş lan. Yumurtalara baksana, çok değişik gözüküyor. Ben bunu hep almak istiyorum. Hadi video çekelim dedim. Hadi video çekelim. Kafanı şişirdim.
Ben de en sonunda tamam hadi çekelim dedim. Çektik.
Çok istiyorum. Çok merak ettim. İçinde legendary bir şey mi çıkacak? Ana pet tersten geliyor. Oh teleport oldu. Hadi gidelim. Az kaldı. 88, 89, 89.
Ben bunun yüzüşünü çok merak ettim.
Hı? İçindekini merak ediyorsun.
Ha, güzel.
Acaba ne çıkacak diyorsun.
Mesela ben yumurtamı ilk aldığımda zannettim Frost çıktı.
Tabii o kadar da değil. Legendary çıkmasına bu 3'müş. Yani 3 değil. Bilmiyorum, unuttum. Bakmıştım ama unuttum. Nerede petim lan ben? Benim petim yok. Ana kayboldu.
Gelir şimdi.
Aha bana biri çıkmadı. Çıktı, bir şey çıktı. Oğlum ya.
Uncommon çıkart.
Ay en çıktı ya.
Fennec Fox.
Of ya.
Bana ben arkadaşlar onu bir göstereyim.
Aa bak. Bak göstereyim. Şuradan bakın göstereyim.
Ama ben onu koalayla şey ederim. Adı neydi? Takas ederim.
Hangi Robux'lu koala?
Evet.
Robux'lu koala yok.
Var.
Robux'la. He. Al al al. Bir dakika, bir dakika dur.
Çok daha güzeldir.
Ben gidiyorum. Ben pet yerine ışınlayacağım. Bakalım bu şey kaçıncı sıradayım.
Hemen. Korona mı düştü bu?
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Hey, ya of la.
Ne oldu?
Çok düşmüş.
Neyse. Hadi çıktıysa çıktı artık.
Ne yapalım?
Tamam arkadaşlar.
Bir de bakalım Legendary kaç? Legendary çıkması 8 bin. Ben bunu da, ben bir daha biriktireceğim.
Arkadaşlar.
Bir şey daha diyebilir miyim? Ben bunu bir daha biriktireceğim. Bunu bir tane daha açacağım. Bakalım. Onun içinden ne çıkacak?
Arkadaşlar ben de açacağım.
Evet tabii biriktireceğiz. Hiç harcamayacağız. Değil mi?
Sizin için.
Evet sizin için.
Hadi.
Hadi bye.
Bay bay. Abone ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın, bay bay. Durun. Şeyimizi bahsetmedin ama. Kanalımızı bahsetmedin.
Siyah beyaz abone olun.
Bir de yayınlarımıza gelmeyi unutmayın. Siyah beyaz Nonolive'de.
Siyah beyaz mavi yıldız kazanan güçlü. Nonolava gelebilirsiniz. Hadi bay bay.
Bye bye.
Arkadaşlar hala abone olmadınız mı? Sizi bekliyorum. Abone ve like atın. Görüşürüz.